Ne yapıyoruz biz burada? Ne yapıyoruz biz burada? Acun Ilıcalı'nın bu devlete vermiş olduğu zarardan daha fazla bir zarar mı veriyoruz biz? Şahıs ismi belirtmişiz. Çok büyük sıkıntı. Şahıs ismi belirtiyormuşuz. Evet belirtiyorum yine. Bu millete verdiği zarardan daha büyük zarar mı verdim ben bu insanlara? Arap'ın yalellisi diye bir avukat hanımın Kıbrıs'ta kalkıp da bu milletin ezanına hakaret ettiği zaman ben kamuoyunda aynı yolla, bakın medya yoluyla bunu yapıyor değil mi? Halen daha var mı internetlerde? Var. E efendim belki pişman olmuştur. Varsa o yayın, onun karşılığında bir yayın duracak arkadaş. Bunu yanlış yaptığını birisi söyleyecek. Bana söyletme, sen söyle. Sen söyle. Ben söyleyemem. Kamunun şeyi bozulur, huzuru bozulur. Müslümanın huzurunu kim düşünecek Allah aşkına ya? Müslümanın huzuru bozulmuş, ne olacak? Ne olacak? Bir tane ya, şimdi şu, şu Türkiye'ye hayret ediyorum yani. Şu Türkiye'mizde o kadar imamı idare ettik de bir tane deli imamı idare edemedik ha. İki ay, şey, iki sene içerisinde hemen şeyler başladı. İki sene. Bir tane deli imamı arada idare edemediniz. Kadın kalkmış, biz mescit yaptırmayız. Buraya cami yaptırmayacağız. Surların İstanbul'un Fatih'in fethettiği ve açtığı mescidi yaptırmayız diye deden Fatih'e kafa tutuyor. Kalkıp iki kelam ettik. Halkın huzurunu bozmuşuz. Allah Allah. Şu an özür diletecekler neredeyse bizden. Ya sen çok iyi dedin aslında da biz yanlış anladık. Nasıl bir özgürlüktür bu? Nasıl bir demokrasidir ya? Böyle bir şey var mı? Kuralları, kanunları sen koy, sen çal, sen oyna babam. Bu kurallar ne olacak? Bu kuralları kim koydu? Ne diyor burada Allahu Teala? Müslümana karşı merhametli. Bana karşı merhametli olmuyor. En alasından, en güzelinden soruşturma, en kallabisinden sorularla geliyor. Müslümana karşı merhametli, kafire karşı şedid olun. İslam'a hakaret edene karşı şedid olun. Şiddetli olun, dik durun, eğilmeyin ve cevaplarını verin o insanların. Onların yapmış olduğu yollarla, hazırlıklarla siz de hazırlıklarınızı yapın demiyor mu Kur'an-ı Kerim? Mücadelenizi onların yaptığı gibi yapın demiyor mu Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de? Medya yoluyla saldırıyorsa sen de medya yoluyla cevap vereceksin kardeşim. Bak ben çok düşündüm. Bu üç tane insanı ismiyle beraber zikrettim. Evet, ettim. Çünkü hata yapmışlardı, yanlış yapmışlardı. Yani ciddi bir yanlış yapmışlardı. İslam'ın öz değerlerine saldırmışlardı. Bu insanların, bu Müslümanlığın camisine saldıramazsın sen. Hakaret edemezsin sen. Kusura bakma. Kusura bakma kardeşim. Kanun senden yana da olsa delinin bir tanesi her zaman her yerde. Bu kürsü olsa da olmasa da, bu baş bu bedenin üzerinde olduğu sürece senin suratına bu hakkı haykıracaktır. Sen İslam'ın aleyhine, İslam'ın öz değerlerine hakaret edemezsin bu topraklarda. Benim dedem bunun için ruhunu teslim etti. Benim dedem bu, bunun için ruhunu teslim etti. Sen kime ne anlatıyorsun ya?
Evet, şunu düşündüm bak, Allah için söylüyorum. Şunu düşündüm. Ya bu kadın tevbe ederse? Ya bu kadın tevbe ederse? Pişman oldu, böyle bir şey yaptı, pişman oldu. Bizim o kadını ismiyle rencide ettiğimiz video sosyal medyalarda, internetlerde var. Bunun vebalini nasıl çekerim diye düşündüm, düşünmedim değil. Ama bir anda aklıma şu geldi. Dedim ki eğer kendisi sosyal ortamda, ulusal kanallarda bu yaptığı hakaret dönüyorsa, kendisi hatasından pişman olup tevbe etse bile, kendisi Müslüman olsa bile, o video döndüğü sürece bu Müslümanlara zarar vereceğinden dolayı o videoları kaldırtıp tamamen temizledikten sonra onun tevbesi kabuldür. Ben de o zaman kaldırırım karşı tev- şey, videolarımı. Bak. Ama sen ne kadar tevbe etsen de birebir seni ilgilendirir. Ama yaptığın hezeyanlar halen daha gelecek olan nesilleri belki yirmi sene sonra etkileyecektir. Yaptığın o hakaretleri duyacak o insanlar. Avukat hanım, Kıbrıs'taki avukat hanım onca kendisine o hakaret, hakaret de değil. Camiye geleceksin avukat diye muamele etmeyecekler dedim. Hakaret değil yani. Şikayet eden hakaret diye anlatmış onu. Yok öyle bir şey. Hakaret yok. O insanların ben o kadar aleyhine konuşmama rağmen, avukat olmasına rağmen bak tebrik ediyorum. İnşallah hatasını anlamıştır da herhalde. Avukat olmasına rağmen dava açmadı bugüne kadar. Ha bizimkiler duramadılar ya. O nasıl açmadı, ben açacağım sana, gel bakayım. Niye bunu söyledin? Şikayet eden aramızdan birisi. Müslüman birisi. Müslüman birisi. Ben yıllardan beri bunu anlatıyorum size bunu. Müslüman Müslümana sırtını dayayamıyor Müslümanlar. Müslüman Müslümana sırtını dönemiyor Müslümanlar. Güvenemiyor Müslümanlar. Bizi şikayet eden bir başka cemaatten. Neymiş? O cemaatin aleyhinde konuşmuşuz. Bak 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 bak. Müslüman mısın değil misin? Onu boş ver şimdi. Ben filanca cemaattenim. Gördünüz mü zararları, sıkıntıları? Müslüman Müslümana güvenecek arkadaş, güvenecek. Ben size güvendim. Sizin bir suçunuz yok. Evet, sizin bir suçunuz yok. Ama Türkiye'de göremediğim Müslümanlara güvenemedim demek. Sen kim oluyorsun da? Yani aynen bunu söylüyor bana. Yani sen sen e, cumaları yapmış oldun. Bir kere bunları konuşmak zorunda değilsin. Niye bunları konuşuyorsun diyor. Bak şimdi bunları konuşmak zorunda değilsin. Mevzuatlarla senin görevin belli. Dakikan geldiği zaman tak hemen atlayacaksın aşağı. Ya namazını kıldıracaksın, eyvallah. Senin görevin bu. Bunun dışında sen görevinin dışına niye çıkıyorsun?
O saldırı kendisi göreviymiş mi o? Cami yaptırmam diyen hanım göreviymiş mi onun bize saldırmak?
İşte yani artık.
Görev aldıysa nereden almış? Onu da bildirmiş.
<clears throat> Elhamdülillah ben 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 rahatım. Hamd ediyorum. Bana İslam'ın şu kuralını, şu emrini, şu ayetini yanlış yorumladın, yanlış fetva verdin, yanlış hüküm verdin, İslam'a aykırı konuştun diye bir tane soru yöneltmedi. Bir tane. Elhamdülillah. Bir tane öyle bir soruyla muhatap olmadım. Anlıyorum ki ben doğru yoldayım, bir sıkıntı yok. Biz doğru yoldayız, onu anlıyorum ben. Ondan onu anlıyorum. Bir tane var, işte hayızlı kadın oruç tutar diye demişsin. Demişim güya. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Çıkartmış önüme yazıyı. Dedim bak, bak. Bunu şikayet eden kişi belli ki ilkokul mezunu, okuma yazması yok. Ne yazıyor burada? Şu, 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 şöyle, şöyle, şöyle. Eğer Allah'tan gelen bir özür varsa, Allah'tan gelen bir özür varsa, özür ne demektir? İstihaze durumudur. İstihaze durumu ne demektir? Kadının adet dönemi biter. Bittikten sonra kanaması devam ederse oruç tutabilir mi? Tutar kardeşim. Kanama devam etse de tutar. Buna ne denir? İstihaze denir. Nedir bu? Özür durumudur. Yazıyor orada özür durumu diye. Bak böyle anlatmışım ben, izah etmişim. Özür Allah'tan gelen bir mazerettir ve tutar diye bunu yazmışım ben. Ama dengesizin biri çamur atacak ya, orada o özür yazdığım kısmın diğer kısımların altını çizmiş, çizmiş, çizmiş. Bak böyle böyle demiş diye. Orada bir tahlil var. Yani tarih boyunca bu durumdakiler oruç tutar diyenler olmuş, tutmayan, tutmaz diyenler olmuş diye bir durum tespitinden sonra kendi görüşümü ortaya koymuşum. Orada benim o özür yazdığım kısmı altını çiz, şey çizmemiş, oraya hiç vurgu yok. Diğer tarafları çizmiş çizmiş. Yani bak böyle anlayın, bu adam normal şartlarda böyle oruç tutulması caizdir. Han, e, e, hayızlı kadınlar oruç tutar demek istemiş gibi bir yönlendirme, bir taraflı böyle bir, e, bir çalışma yapmış. Bunu göndermiş sağa sola. Aklı başında bir adamın okuyup hani tuzağın ne demek olduğunu, orada okuduğuyla beraber onun hiçbir alakası olmadığını anlayacak. Açtım müfettişe dedim şurada ne yazıyor? Al bakayım bunun daire içerisinde burada ne yazıyor? Özür kanı. Özür kanı yazıyor mu burada? Yazıyor. Bu soruyu bana sormaya utanmıyor musun? Bunu, bu, bunu o cahil anlamamış tamam da sen müfettiş olmuş insansın ya. Ha bunu okuduğunu anlamıyor musun sen? Ha tamam. Almak istediğin daire içerisinde bak bak ya ya. Ya yazıktır ya. Yazık. Bunları mı konuşacağız biz ya? Şuna önem bak, şuna vurgu yap, şuna vurgu yap dedim. Şöyle bir çerçeve içerisinde almak, altını çizdim. Yok sakın dokunma, dokunma, oraya dokunma. Elin adamı benim yazdığım yoruma, benim söylemiş olduğum metine istediği gibi altını çiziyor, işaretliyor, nasıl anlaşılması gerektiğine doğru istikamet veriyor. Ben benim yazmış olduğum metne bir çiziktirik attıramıyorum doğru anlaşılsın diye. Bugünün yarını var, merak etmeyin. Ezan okundu mu? Ha, e, çoktan değil mi? Çoktan mı okundu? Kim dedi onu? Söylüyorum, saat on iki geçe Esenyurt. Bilmeyenler öğrensinler. on iki geçe İstanbul'da öğlen ezanı okunur. on iki geçe. Esenyurt on üç geçe okunur. En iyi ezan ortalama altı dakika sürer. on üç, altıda on dokuz. Saat kaç geçiyor? yirmi beş. Kaç dakika uzattık?
beş altı dakika uzattık. Öyle mi? Neyi on dokuz kardeşim? on üç gece ezan okunuyor. Bak şu anda saat on yedi geçiyor. Ben bununla ezan okuyorum, iftar okuyorum. Oruç açarken bu doğru da şimdi yanlış diyemezsiniz. Yerken bu hoşunuza gidiyor bu saat. Bir dakika. Yerken hoşunuza gittiği saatten örnek veriyorum. Şu anda saat on yedi geçiyor. on yedi geçiyor. on üç, altı dakika ezanı ekle, on dokuz. on yedi. Ya, iyi düşünmek lazım yani. Öyle başkalarının dolduruşuna gazına gelmemek lazım. Neyse biz bitirelim. Rabbim akıbetimizi ve ahiretimizi hayır eylesin inşallah. İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâb ve yeşterûne bihi semenen kalîlâ. Allah'ın indirdiği kitaptan bir kısmını gizleyip onu az bir bedel ile değiştirenler var ya, onu az bir paha karşılığında satanlar var ya, var ya, makamımdan, koltuğumdan, kürsümden olurum diye bazı gerçekleri gizleyenler var ya, suya sabuna dokunmayanlar var ya, Kur'an-ı Kerim'i bedel karşılığı satanlar var ya, Kur'an-ı Kerim'i kıraate indirgeyip sadece kıraat olarak bu Kur'an'ı bu insanlara yutturmaya çalışanlar, bundan nemalananlar, para kazanmaya çalışanlar var ya, Allah Teala söylüyor. Ulaike ma ye'kulun fi butunihim illen nar. İşte onlar karınlarında yarın huzuru mahşerde ateş doldurmuş olarak geleceklerdir. Onların yedikleri, onların aldıkları maaşlar, nemalar, faydalar, kazançlar ne varsa yarın huzuru mahşerde o bütün menfaatler karınlarında ateş olarak oraya geleceklerdir. Rabbim muhafaza buyursun. Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyame. Kıyamet günü Allahu Teala onlara sırtını dönecek, onlarla konuşmayacaktır. Kıyamet günü Allahu Teala onlara yüzüne bakmayacaktır. Allah'ın sırtını döndüğü insanlar olmaktan Allahu Teala bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ahmet'in sırtı dönsün bize, Hasan'ın, Hüseyin'in efendim sırtı dönsün bize, dünyadaki arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun sırtı dönsün bize, bizle konuşmasın, küssün, patronumuz bize sırtını dönsün, küssün, devletimiz bize sırtını dönsün, küssün ama Rabbimiz bize sırtını dönmesin Müslümanlar. Rabbimiz bize sırtımızı sırtını dönerse iflah olmayız Müslümanlar. Dünya hayatı bir gün iki günden ibarettir. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Ahiret hayatı baki olan hayattır. Ahiret hayatı ilelebet hayattır. İlelebet hayattaki menfaatlerinizi düşünün bu dünyada Allah aşkına. Ve la yuzekkihim ve lehum azabun elim. İşte böyle yapanlar, Allah'ın onlarla sırtını döneceği, konuşmayacağı insanlar. Onlar için bu şekilde dünyada davrananlar, Kur'an'ın hakikatlerini gizleyenler, Kur'an'ın gerçeklerini insanlara anlatmayanlar, Törpüleyenler, yumuşatanlar, menfi olarak farklı farklı izah edenler vesaire vesaire. Biz bu kürsülerden bunları anlattık size. Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Bu insanlar yarın huzur-u mahşerde karınlarına ateş dolduracaklar. Allahu Teala onlarla konuşmayacak. Azabın da en şiddetlisine müstahak olacaklardır. Rabbim muhafaza buyursun. Bizim, bizim, biz bu Kur'an'a muhatabız ya. Biz bu Kur'an'a muhatabız. Bizim mevzuatımızdan önce Kur'an mevzuatı gelmesi lazım. Biz Kur'an mevzuatına mensup insanlarız. Kur'an mevzuatına aykırı düşen bütün mevzuatlar elimizin tersiyle itmekle mükellefiz. Müslüman budur. Böyle olun, böyle kalın. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.